Arkadaşlar merhaba. Bu haftaki konuğumuz M G yedi. M G yedi herkesin merak edebileceği türden bir otomobil mi sizce? Alınır mı alınmaz mı? Neleri var neleri yok? E, M G nasıl bir marka? E, arka planında kimler var? Hızlıca bir anlatalım ve geçelim incelememize. M G markası M G de diyebilirsiniz. Biliyorsunuz İngiliz bir marka. Çinliler satın almıştı. S A I C grubu Çin'deki dört büyük gruptan bir tanesi. Türkiye'de de Doğan Şirketler Grubu tarafından getiriliyor. Doğan Trend Otomotiv tarafından getiriliyor. Aslında hızlı bir giriş yapmıştı önceleri. Sonradan bu elektrikli otomobillerle ilgili yönetmelikler, uygulamalar nedeniyle elektrikli seriyi ortadan kaldırınca biraz modelleri de azalmış gibi oldu. Şu anda M G yedi ve H S modeli var. E, markanın Türkiye'de satılan modeli. M G'yi ben daha önce de kullanmıştım. Testi vardı. E, onu izleyebilirsiniz. Elektrikli modelin testi vardı. E, bu model bambaşka bir model. Özellikle tasarımıyla, özellikle e, içindeki donanımların zenginliğiyle, özellikle sürüş keyfiyle, sürüş konforuyla gerçekten alınır mı diye soru işareti oluşabilecek, hatta merak uyandırabilecek düzeyde bir otomobil. M G'yi o hani spor otomobiller diye belki hatırlarsınız. Morris Garage'dan geliyor biliyorsunuz İngilizlerin. Çinliler satın almıştı, söylemiştim. Ee, çok şık duruyor. Ön tasarım güzel bir tasarım. Bence spor otomobil hissini güçlendiren bir tasarım. Özellikle S U V'ların böyle her yeri sardığı bir dönemde böyle sanki ilaç gibi geliyor. Benim hoşuma gitti. Ön tasarımı sevdim. Hani Çinli otomobillere biraz benziyor mu? Benziyor ama bir taraftan Audi'ye de benziyor. Bir taraftan spor otomobiller grubunda belki Güney Korelilerin bir dönem gittiği yoldan da gidiyor olabilir. Ama ön görünüm çok hoş, agresif, keskin ve e, hem teknolojik açıdan hem de aerodinamik açıdan çok güzel duruyor. E, burada yine diğer kameralarla beraber üç yüz altmış serisi var bu modelde de. Onu göstereceğim. M G Pilot var. Özellikle güvenlik teknolojilerinin uygulanması konusunda destek veren sistemler burada. E, L E D ekranlar son derece güzel. Full L E D sistem, S A I C Vision diye burada logosunu da koymuş.
Bu otomobil sevilir mi? Ben severim böyle bir otomobili. Sevenleriniz de çıkacaktır. Çünkü bu gerçekten spor formu çok iyi kurgulanmış bir otomobil. Şöyle baktığınızda dört metre doksan santime yakın seksen sekiz santimlik bir uzunluğu var. iki yetmiş yedilik aks mesafesi var. bir kırk dört de yerden tavan yüksekliği var. B Y D Seal ve Superb'den bir tık daha aşağıda, bir santim kadar aşağıda diyebiliriz. Özellikle Seal'den bir santim daha aşağıda. Yan form Audi A beşe çok benziyor. Buna benzetenler çok. Ama kendi içinde de gayet iyi duruyor. Aynaların özellikle Batman stili gayet güzel. Orada yine kamera var. üç yüz altmış için tamamlayıcı bir kamera sistemi. Gayet geniş açılan bir arka kapıdan bahsedebiliriz. Aş-, arkaya doğru çok, e, sportif tamamlanan bir finishing var. E, yan silüette özellikle şuradaki şu bir anlamda bizim unuttuğumuz artık spor otomobillerin o gösterişli, e, Porsche modellerinde çok gördüğümüz şu form çok güzel duruyor. Excellence serisinde on dokuz inç olarak geliyor. E, giriş versiyonunda on sekiz inç, Excellence'da da bu otomobil Excellence donanımı on dokuz inç olarak alınabiliyor. E, onun ötesinde, e, arka tasarıma doğru geldiğimizde hakikaten keyifli, güzel, spor hissi çok iyi olan bir otomobil. Ben sevdim burasını da. Tabii bu otomobilin hünerlerinin büyük bir kısmı arkasında. Çok ilginç. Neden arkasında? Hemen söyleyeyim. Zaten izlemişsinizdir farklı video kanallarında ama dört tane egzoz çıkışı var. Aslında bu dört egzoz çıkışında tabiri yerinde ise, e, efektler var. Yani, e, Abarth egzoz diye hani biliniyor. Abarth bir marka aslında. E, burada efektlerle buradan çok iyi bir ses çıkışı sağlayabiliyorsunuz. E, özellikle polislerin durdurmayacağı, e, egzoz diye de kullanıyorlar. Arkadaki form bence çok sıra dışı, farklı. E, Mercedes'in, e, spor kupe modellerine de benziyor. Spor sedan kupelerine de benziyor. E, bir miktar yine, e, dediğim gibi Korelilerin bir dönem geçtiği fasıl gibi de gözüküyor. Ama esas, e, dikkat çekici olan yerlerden bir tanesi şuradaki kanatçık. Evet, bu otomobilin hünerlerinden birisi arkada demiştik. Elektrikli spoiler var. Elektrikli spoiler hidrolik çalışmıyor bildiğim kadarıyla. Özellikle baktım, elektrikli bir, e, sistem. İsterseniz ekrandan da açabiliyorsunuz. Zaten her çalıştığında da açılarak kapatıyor. Bir iyi bir giriş gösterisi de sağlıyor. Arkada çok güzel bir led. Altta M G yedi yazısı ve burada elektrikli bagajın da açılıp kapanmasını sağlayan düğme var. Ve tabii bagaj önemli.
Geçen hafta Skoda Superb'i çektik. Bagaj konusunda dünya iyisi bir modeldi. Bu da belki D ve E sınıfında Skoda Superb'in rakibi sayılabilir mi? Sayılabilir. Benzer spor sedanlar grubunda o da liftback. Bu da fastback sayılıyor. Ama bagaj çok büyük değil. Yani geniş yükleme alanı nedeniyle büyükmüş gibi algılanıyor ama üç yüz yetmiş beş litrelik bir bagaj alanı var. Altta steplerin olduğu bir alan var. Ee, kullanışlı, yani özellikle yükleme işi açısından şunu da böyle çıkararak kullanabiliyorsunuz. Bu yönüyle de çok pratik ama büyüklük açısından dediğim gibi üç yüz yetmiş beşlik bir bagaj alanı var. Yine Excellence'da, e, elektrikli bagajı kullanabiliyoruz. M G yediyi kim görse elektrikli mi diye soruyor, hibrit mi diye soruyor, plug-in hibrit mi diye soruyor. Bu normal benzinli bir motora sahip. Çünkü dediğim gibi yönetmelikler nedeniyle Çin'den geldiği için elektrikli ya da plug-in hibrit olma ihtimali yok şimdilik M G serisinde. E, bir buçuk litrelik turbo bir motor var. yüz yetmiş beygir güç üretiyor. Tork değeri de gayet güzel. E, veriler gayet iyi. Nereden, e, bakalım? Öncelikle sıfır yüz hızlanması çok güzel. Onun ötesinde de tüketim değeri şehir içinde kabaca ben, e, belki iki yüz elli üç yüz kilometreyi ortalama sekiz buçuk litrelerle kapattım. E, katalog verisi de dokuz nokta üç litreden başlayıp işte yedi litrelere kadar iniyor. Düşük hız, orta hız biliyorsunuz W L T P standartlarına göre belirleniyor. E, genel olarak şunu söyleyebilirim. Bildiğimiz klasik turbo bir motor. Oldukça verimli. E, tüketim konusunda da korktuğumdan daha iyi. Özellikle düşük turbo motorlara sahip bir alt sınıftaki modeller kadar şehir içi tüketimlerle bence iyi bir not veriyor. Çünkü bir nokta yedi tonluk bir otomobil, e, bir nokta dört tonluk daha düşük hacimli turbo motorlara sahip otomobiller gibi bir tüketim bence başarı demek. Tabii bu günlerde hibrit elektrik çok fazla tasarrufun peşindeyiz. Hani bu rakam bazılarımıza çok gelebilir mi? Gelebilir çünkü benzin de çok da ucuz değil ama bu büyüklükteki, bu sınıftaki bir otomobil açısından fena bir motor değil, fena bir performans değil.
Bu otomobilin en fazla merak edilen yeri bence arka koltuk. Çünkü o dıştaki hızlı kupemsi finişe doğru oluşan tavan arkada da bir miktar negatif alan oluşturuyor diye düşünüyor olabilirsiniz. Evet, bir miktar bir şey var ama klostrofobik olacak düzeyde hiç değil. Zaten cam tavan var. bir nokta sekiz metrekarelik bir cam tavan var. Ön taraf bir de açılıyor üstelik. E, bu sayede e, arkada da hani çok karanlık bir alan oluşmuş olmuyor. Arkanın oturma alanı konforlu duruyor. Diz mesafesi falan oldukça güzel ki aks mesafesi Superb'e ve Seal'e göre biraz daha küçük olmasına rağmen özellikle Superb'e göre oldukça düşük. Burada tabii yine Excellence'da Bose ses sistemleri var. Onun çok faydasını görebiliriz ses kalitesi açısından. Arkadaki Type-C çıkışı var. Burada yine bir kolluk. Deri kalitesi tabii uzun dönem kullanmadım, bilmiyorum. Bu tür deriler daha çok uzun dönemde kendini gösteriyor ama görüntü itibariyle fena durmuyor, iyi duruyor. Ee, öndeki koltuklara geçince onlardan da bahsedelim ama arkada söyleyeceğim son konu özellikle şu özel koltuk dizaynı, e, yanılmıyorsam Seal'de de vardı. E, bu formu seviyor Çinli üreticiler. Gayet de güzel duruyor. E, bir spor otomobil e, formu gibi. Arkada oturan içinde böyle bir manzara oluşmuş oluyor. Çok farklı bir kokpit. Beklediğimden çok daha iyi bir kokpit. Özellikle şu büyük ekran herhalde yirmi dört inçin üzerindedir toplamda. İki ayrı bölümde gösterge kısmı ayrı, multimedya kısmı ayrı. Hatta burada küçük de bir ayrı eklenti var. Özellikle sürüş modlarını ayrıca buradan normal, sport ve eco olarak kontrol edebildiğiniz ve tabii demin göstermiştim. Burada bir egzoz işareti var. Ona bastığınızda da egzoz efektinin devreye girdiği bir tuş da var. Tabii bir de burada head-up display'in olduğu, devreye girdiği bir tuş var. Excellence'da yine head-up display var, onu söyleyebilirim. Açılabilir e, cam tavan da yine Excellence donanımında, donanımda var. Türkiye'de mantıklı olan donanım Excellence, yani orta donanım. E, onu da söyleyeyim. En son fiyatı söylediğimde de değerlendirmek size kalmış olur. Orta konsol gayet güzel duruyor. E, genişçe bir yer ayrılmış gibi ama çok hoş bir tasarım var. Bir bütünlük içerisinde. Start stop butonu burada. Vites değiştirici diyebileceğimiz yer gayet e, güzel, elle tutulur, hoş bir şekilde duruyor. Burada bardak koyucular var. Burada e, telefon şarj yapabiliyorsunuz. Burada da küçük sayılabilir, çok büyük değil bir orta konsol alanı var diyebilirim. Ekranda anlatabileceğimiz çok şey var. Çok dolu bir ekran. Ondan bahsetmek lazım hızlıca. Ama şunu söyleyebilirim. Demin bahsettim. Spoiler'i mesela buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Örneğin burada örneği var. Spor egzozu, egzozu değiştirebiliyorsunuz. Kendiniz kurgulayabiliyorsunuz. Bakın bunlar çok özel şeyler. Yine head-up display burada var. M G Pilot ambiyans aydınlatması yine Excellence donanımda var. Burada bir tuşlar var. Bu ana menü tuşu ve geri kalan kısım dörtlü flaşörle birlikte klimalarla ilgili kısım. Burada biraz takıldım çünkü bir ses kontrol düğmesi yok. O bir negatiflik, onu söyleyebilirim. Onun dışında kendinde gömülü bir navigasyon sistemi var. Müzik sistemlerine buradan ulaşabiliyorsunuz. Şuradan şöyle yapalım. Bir menüye ulaşma çok kolay. Menülerin kullanımı çok kolay. üç yüz altmış dediğim gibi şurada kolayca ulaşabildiğiniz bir alan. Tekrar göstereyim. Şöyle. Burada hangi kamerayı görmek istiyorsanız ulaşabiliyorsunuz. Apple CarPlay ya da Android Auto bağlantısını buradan yine yapabiliyorsunuz. Tekrar ana menüye geçtiğimizde gördüğüm kadarıyla iyi bir ekran, gayet güzel, kullanışlı bir ekran ee, ve bu araca özel bir takım uygulamalarında takip edilebilir bir ekran. Bu yönüyle gayet güzel. Direksiyon çok ele oturan bir direksiyon. Şu üstündeki düğmelerle ilgili biraz problemim var. Ben tam çözemedim ama herhalde bir müddet kullanınca daha kolay olabilir. Çok sevdiğim konulardan biri. Bu Çin otomobillerinde çok yaygınlaştı. Ee, şuradaki bu e, sürücü algılama e, infraredi var ya, bu çok kıymetli bir şey bence. Tamam, sürekli alarm veriyor, uyarı veriyor ama gözünüz burada değilse algılıyor. Örneğin bir beş on saniye, yirmi saniye uzak kaldığınızda hemen alarm vermeye, ses çıkarmaya başlıyor. O çok hoşuma gitti. Turbo olduğu için şu özlemişiz kulakçıkları, F bir kulakçıklarını özlemişiz. Tabii bu otomobilin özel, şimdi ekranı takip ederseniz şuradaki düğmeye bastığımda sport moda geçiyor ve esas şov burası. Çok hoş bir ekran çıkıyor. Turbo moda geçti otomobil. Egzozdan gelen sesi de anlıyorsunuz. Burada turbo basıncını, soğutma suyu sıcaklığını, giriş sıcaklığını, yağ basıncını görebiliyorsunuz. Biraz efektlerle, ekranlarla da sürücüyü işin içine dahil etmeye çalışıyor. Ses efekti zaten öyle. Performans da fena değil. Yani hem uzun yolda hem de böyle virajlı yollarda keyifli bir performansı var. Onu da yolda anlatacağım. Tabii bu dipnotu özellikle söylemem lazım. Bazı malzemeler için gerçekten zamana ihtiyaç oluyor. Yani bugün bunların ne kadar kaliteli olup olmadığını algılamak çok kolay değil. Zaman içerisinde e, kullandıktan sonra belki belli oluyor. Ama benim ilk izlenimim fena değil. Orta düzeyde malzeme kalitesi var. Fiyatla da kıyasladığımızda zaten bunu göreceğiz. Bütün vergilere rağmen bu fiyatta bu malzemeleri sunabiliyor olması bence ciddi bir başarıdır. Şimdi yolculuğa çıkalım. E, yoldaki verilerine bir bakalım.
Evet Semih, ne diyorsun araçla alakalı? Görüşün nedir?
Güzel, dizaynı çok güzel.
Çok beğendik.
Beğendik. Merak ediyordum zaten bu arabayı. Performansı da gayet iyi. Çok ağır bir araç. Ee, elektrikli araç ağırlığında neredeyse ama performansı, gidişi, e, dediğin gibi konvansiyonel, yani klasik bildiğimiz tip bir makinası olmasına rağmen e, gidişi çok iyi. yüz yetmiş beygir e, yeterince iyi.
Yeterince iyi zaten.
Yeterince iyi.
Senin sevdiğin Alman otomobillerinin de o kadar zaten gücü.
Evet, evet, doğru. Keyifli araba, çok dengeli. Çok dengeli. Amortisör konforu benim için iyi. Ee, sunroof çok e, başarılı. Kocaman.
Açabiliyoruz.
Tüketimi de herhalde fena değil. Elektronik, elektronik donanımların hepsi e, mevcut. Şerit takip olsun, e, üç yüz altmış kamera olsun. Bunlar gayet güzel, keyifli. Ve uçak kokpiti gibi hoş.
Bagaj kapağında yer alan üç yüz ifadesi aslında aracın üç yüz Newton metrelik tork değerini gösteriyor. Aracın sıfır yüz hızlanması yedi saniye. Bu gayet iyi bir rakam bu büyüklükteki bir otomobil için. D C T kodlu yedi ileri otomatik şanzıman kusursuz geçişlerde önemli bir destek sağlıyor. Hedef kitlesini ben tahmin ediyorum. Özellikle, e, Mercedes şimdi bir alt sınıfta belki ama C L A elektrikliyle de benzer bir kitleye hitap ediyor. Daha genç iş insanları, yöneticiler, Audi A beşteki, e, kitle, bunlar da yine öyle. Biraz daha sportif durmayı seven, kıyafeti biraz daha spor olan insanlar. Bu otomobil de o gruba hitap ediyor ve tabii fiyatını şimdiden söyleyeyim. E, bu model Excellence olanı üç milyon lira kabaca. E, giriş versiyonunda iki nokta sekiz civarında. Dolayısıyla fiyat açısından bakıldığında üzerinde hakikaten bir ciddi gümrük vergileri var, maliyetler var. Buna rağmen çok iyi fiyatlandırılmış diye düşünüyorum. Neye göre bunu söylüyorum? Geçen hafta yayınladığımız Skoda Superb'in fiyatına göre, plug-in Superb'in fiyatına göre söylüyorum. Bu da önemli bir avantaj. Ee, yol tutuşu, performansı gayet güzel. Süspansiyonlar bir tık sert. Sert olması zaten herhalde normal çünkü dediğim gibi bu bir spor hissi daha fazla olması gereken bir otomobil olarak algılanıyor. Ee, güvenlik teknolojileri çok iyi çalışıyor. Özellikle şerit takip sistemi, şeritte tutma sistemi, e, bunları denedim. Deneyebildiklerim gayet iyi gidiyor. Kullanırken ekonomi arayışınız oluyor mu? Çok hissetmiyorsunuz. Böyle müsrif bir arabanın içindeymişsiniz hissini hissettirmiyor. Gerçekten değil. Yani rastgele açtığım bir tüketim verisine bakalım. otuz sekiz kilometre kullanmışım. Ee, biraz önce açtığım bir sıfırlama. sekiz nokta dört litre gibi bir veri veriyor. Dediğim gibi bir buçuk litrelik bir turbo motordan bahsediyoruz ve bir nokta yedi tonluk bir otomobil, bir buçuk litre, yüz yetmiş beygir. Bütün bunlara bakıldığında ben bu rakamları normal daha düşük turbo motorlarla görüyoruz, tüketim açısından buralara ulaşabiliyor, ulaşıyor çok rahatlıkla. O yönüyle ben verimli bulduğumu söyleyebilirim o kısmını. Genel hissiyat itibariyle M G'yi çok tanımıyorsunuz. Çok tanımıyoruz. Pek çok kişinin M G'yi marka olarak bile algılayıp algılamadığından emin değilim. Ama M G Çinlilerin daha önce satın aldığı, belki bir B Y D gibi sıfırdan marka yaratmak yerine İngiltere'den bir marka almayı, Morris Garage'ı markasını satın almayı tercih etmiş S A I C ve, e, yıllardır da uğraşıyorlar. Fuarlarda Roewe markasını da bir ara, e, öne çıkarmaya çalışmışlardı ama M G'de daha iyiler. Türkiye pazarına biraz elektrikli otomobil markası gibi girmişti başta. Fakat dediğim gibi uygulamalar, yönetmelikler bugün, e, elektrikli otomobil getirmelerini çok mümkün kılmıyor, mantıklı kılmıyor. Ama, e, iyi bir atak yaptılar. M G yedi gibi çok bence iddialı tasarım konusunda, otomobil keyfi konusunda, otomobil hissi konusunda, e, iyi bir, e, his veren, iyi bir izlenim bırakan bu modeli getirdiler. E, tamamen klasik, konvansiyonel bir motor, e, içten yanmalı bir motor, turbo bir motor. Bununla, e, başarı tabii model sayısıyla çok ilintili. Ama şunu net söyleyebilirim. Markadan çok bağımsız baktığınızda otomobil gayet keyifli, gayet güzel. Markada dediğim gibi tarihi olan, geçmişi olan, kültürü olan bir marka. E, S A I C tarafı da güçlü bir taraf. Bu yönüyle arkasında durmaya devam edecekleri bir marka. E, ben bu yönüyle de başarılı bir marka olduğunu söyleyebilirim. Avrupa'da, e, en azından iyi gidiyor. Türkiye'deki gibi regülasyonlar sürekli değişmediği için Avrupa'da daha istikrarlı, özellikle elektrikliler konusunda iyi durumdalar. Özetle M G yedi alınır mı? Bu çok temel bir soru. Ee, şöyle bakmak lazım. üç milyon T L gibi, gibi kabaca bir fiyat etiketi var. üç milyon T L gibi bir fiyatla, e, özellikle o premium markalardaki spor otomobilleri alma ihtimalimiz yok. E, diğer sınıfta işte B Y D'nin Seal'ini daha uyguna belki alabilirsiniz. Elektrikli biraz daha uygun vergili. E, Skoda Superb bundan daha pahalı. E, Audi A beşler zaten neredeyse iki katın üstünde bir fiyatla geliyor. Bu yönüyle bakıldığında M G yedi, e, fiyat fayda konusunda üstündeki yüksek vergi yüküne rağmen güzel bir fiyatlandırmada tercih edilebilir mi? Edilir. Dediğim gibi malzeme kalitesi, e, uzun yıllarda an-, anlaşabilecek bir konu. Bu konuda herhangi bir şey diyemeyeceğim. Ama motoru, performansı, süspansiyonu, donanımlarının çalışması, zenginliği bu konularda bence kesinlikle geçer durumda diyorum.
Beni izlediğiniz, yorum yaptığınız, beğendiğiniz, hatta hype ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.